Merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray A Z Alkmaar maçındayız. Bugün aslında Türk gecesi Avrupa'da. Beşiktaş'ın maçı var, Fenerbahçe'mizin maçı var ve şu anda da Galatasaray'ımız e, <laughs> çok yoruldum. Galatasaray'ın maçı var.
Oğlum sen hayırdır ya? on yedi yaşında çocuğusun.
Ya biliyor musun, havalar çok yoruyor burada.
Niye yoruldun?
Havalar gerçekten bir gün açıyor, bir gün kıyamet oluyor. İnsan biraz depreşiyor abi.
Depreşiyor.
Depreşiyor.
Tebrik ediyorum.
Minimalize etmeyi <laughs> Minimize mi?
Hayatı ne yapmaya çalışıyorsun?
Minimize diyor orada.
Hayatı
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim abi.
tamam öyle diyorsan.
Tamam.
Arkadaşlar bugün Galatasaray, Fenerbahçe, ayrıca Beşiktaş, yani Türklerin gecesi. Bugün inşallah bütün Türk takımlarımız kazanır. Ee, Avrupa'da yolumuza güzelce devam ederiz.
Aynen öyle.
Bizim yapamadığımızı inşallah Galatasaray yapar. İnşallah Beşiktaş da Maccabi'nin karşısında yener. Fenerbahçe'miz de inşallah Slavia Prag karşısında. O maçlarda da birlikte olacağız. Ee, arkadaşlar <laughs> maçtayız.
Barış Alper yine Mertens uzun gönderdi Victor Osimhen'e doğru.
Oy. Bu arada ne diyorsun?
Karşılıklı savunmada Penetra.
Ben e, takdir ediyorum Beşiktaş'ı.
Şimdi Torreira.
E, Hasan Arat e, sanırım başkanlığı bıraktı Atakan.
Faul bekledi oyuncularımız.
Ne diyorsun?
Oyun devam etti. Davinson Sanchez.
Evet.
Top dışarıda.
Samet Aybaba falan da gitmiş.
Taç kullanacak A Z Alkmaar.
Yani altı ayda çift kupa kazanan dokuz ay mıydı bilmiyorum.
dokuz ay değil mi? altı ay mı?
Wolf'e kullandı.
Ama yine kısa bir süre yani.
Kısa bir sürede bu kadar kupayı kazanıp tekrar istifa etmesi gereken bir başkan istifa edebiliyor.
Mertens girdi araya. Dries Mertens geçti rakibini. Batshuayi Osimhen içeride. Mertens, Osimhen. Batshuayi'ye gelmedi.
İşte
Darısı başımıza mı ne
Araya
<laughs>
diyorsun?
girdiler.
ya ona bir şey diyemem artık. Nedir? Diyeceklerimiz yeterli artık.
Davinson Sanchez.
Şuraya bak. Az alkmaar tek paslar gerçekten iyi ha.
Şimdi Abdülkerim takımı tehlike kalemizde.
Eyvah! Eyvah!
Şut Muslera.
Aa!
Ne oldu la?
Niye almadı lan orada topu?
Ben görmedim, ben sana bakıyordum. Ne oldu?
Şey baga girdi, dondu böyle bir anda.
İkinci
Kim?
Kaleciyi herkes dondu, bıraktı bir anda topu.
dakikada A Z Alkmaar öne geçiyor.
Ne oldu oğlum?
Muslera mı bıraktı? Ne oldu?
Allah aşkına şunu baksana bir oğlum.
Oğlum ben sana bakıyordum. Allah Allah yapacaktım böyle.
Ne saçma pozisyon lan bu.
Gördü kalemizde ama daha maçın başı.
Lan tamam ya, baksana şunu abi, Allah aşkına bu ne?
Dur anlamadım ki ya.
A Z Alkmaar hata bu şekilde gelişti.
Kamerada bakarsın, ben sana bakıyordum.
Klasi sağ tarafa gönderdi. İsmail Kuman'ın şutunda top
Baba şaka mı bu ya? Bak bak.
E tamam tuttu,
Muslera'dan
Bak bir bak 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 bak.
ben sana baktım.
Gördün mü?
Oğlum
Nelson Allah seni bildiği gibi yapsın.
takip eden oyuncuları Minance.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Bak bak izle bak.
ya Nelson yapayım mı yapmayayım mı?
Nelson'a bak. Muslera da yapayım mı yapmayayım mı?
O da kontrpi yerde kaldı.
Ya Nelson yemin ediyorum bu takımın başına bela ya.
Mertens maçın hakemi, Rumen hakemin yanında.
Zamanında piyasayı vurduğunda satacaklardı bunu.
Ya ben anlamadım, ne değişik bir pozisyonda Galatasaray gol yedi ya.
Abdülkerim Sara. Yunus Şimdi Sara.
Şaka gibi, ben de sana bakıyordum böyle.
Gabriel Sara sağ tarafa gönderdi Barış Alper'e.
bir sıfır dakika daha iki iki oldu yani.
Barış Alper. Davinson Sanchez.
Neyse moral bozmaya gerek yok.
Davinson Sanchez içeri gönderdi.
Da bu nasıl bir kontrat? Ya daha maç yeni başladı abi.
Ya bu, bu, bu olmaz ama ya. Yani Galatasaray e, yani on puan topladı Avrupa'da burada.
Miles yine. Ferhat, Nelson.
Bu kadar basit hatalarla devam ettiremezsin ya da kupa amacın varsa bunları artık tolerans etmemiz mümkün gelmiyor yani, anladın mı?
Faul dedi maçın hakemi.
Törpülemek lazım böyle hataları. Maalesef bir sıfır.
Offside bayrağı kalktı.
Çok kötü la. Ne alaka amına koyayım ya.
En direkt vuruşla oyunu sürdürdü.
Oğlum bu hata yapılır mı la?
Nelson sol taraftan pasa.
Yapılmaz abi bu hata, yapılır mı?
Futbolcu değil mi? Yemin ediyorum sana.
Şimdi Gabriel Sara.
Dediğin doğru. Nelson'u satacaksın abi parayı bulduğun zaman.
Yunus. Abdülkerim.
Vallahi yazık Galatasaray yani.
Nelson.
E, ligde kötü olsun da abi. Burada işte kanımıza dokunuyor abi.
Abdülkerim tekrar.
Ne diyeyim?
Baksana abi.
Penaltı.
Sahası içi.
Çok kötü.
Maçın hakeminin eli havada, evet.
Aa.
Aldatmaya yönelik hareketten dolayı sarı kartını çıkaracak.
Aha.
Yemin ediyorum Türkiye'de olsaydı penaltı vermişlerdi.
Bekliyor aldatmasını.
<laughs> Dur bakayım, aldatma var. Dur bakayım.
Oğlum işte Avrupalı hakemin farkı, farkı bu herhalde.
Van Bommel.
Vallahi gerçekten Avrupa farkı. Bak biz bile biz bile hemen penaltı dedik, gördün mü?
Abi alıştırıldık ya.
Alıştırıldık ya gerçekten.
Bakalım. Harbi aldatma.
Helal olsun.
Piyasada
Vallahi dünyanın en iyi hakemi bu adam.
Hakeme hakeme helal olsun gerçekten. Yemin ediyorum şu pozisyon Türkiye'de olsaydı
Kendini atıyor.
Bana
penaltı ver, verirdi, VAR'a giderdi. VAR'da bir beş dakika on dakika oyun dururdu.
Maçın hakemi
İptal ederdi bana.
Oradan iptal ederdi. Oradan hakem ıı, kontrolü kaybederdi.
Van Bommel'e.
Löp diye gösteriverdi hemen. Aldat. Ben uzun zamandır aldatmaya yönelikten sarı kart veren hakem görmedim. Helal olsun.
Ben sadece Avrupa maçlarında görüyorum. <laughs> Yalan yok.
Ya korktum da ya. Yani dakika yedide iki sıfıra
Klasi.
Abi bir de bunlar deli biliyor musun ya?
düşmesi.
Yorulmuyor da bunlar.
E, genç.
Disiplin de gez bitmiyor.
Tekrar Osimhen sol tarafa
Alır onu.
Aldı Sanchez.
gönderdi Van Bommel'e.
Alamadı ya.
Allah!
Van Bommel, Muslera.
Abi vurma!
Şut.
Oh be!
Girdi sandın değil mi?
Ben de galiba girdi zannettim.
Girdi sandın değil mi?
Tribe girdim la.
Bak bir şey diyeyim mi?
Vallahi girdi zannettim. Kötü oldum la.
Bu bu konsantrasyon bozukluğuyla devam edersek ben sana çok ciddi söylüyorum üç.
Bu Sara kaybetti topu.
Maalesef ki üç.
Yani bir kendine gelmesi lazım.
Baksana abi. Ne?
Sanchez'in burada kademe hatası.
Evet.
Yanlış yere gitti.
Genişten niye almıyor ki?
Muslera.
Burada burada ben gol oldu zannettim.
Vallahi içeri
Muslera.
O yüzden aynen.
gidiyor gibime geldi de.
Ortasını vurdu kafayı dışarıya.
Osimhen! Oğlum ona bile yükseldi la.
İlk hatamız.
Ona bile yükseldi.
He?
Maçın başından bu yana Osimhen.
Bak mesela Abdülkerim'e kart vermedi. Türkiye'de ne sarı karttı o.
Abdülkerim'in itirazı.
Av- <laughs>
Ki bence bu arada sarı karttı yani. <laughs> Uyarmaması lazım. Sarı karttı yani.
Serbest vuruşla oyunu sürdürecek ev sahibi takım.
Avrupalı hakemler böyle daha çok şey ya. Premier Lig'de olsun, özellikle İtalya'da falan olsun.
Uzun bir top geldi Ferhat'a doğru, Davinson Sanchez yanında.
Yani kolay kolay kart çıkarmıyorlar, anladın mı?
Evet.
Torreira, Abdülkerim şimdi.
Fiziksel mücadelenin böyle üst raf seviyelerde olmasını istiyorlar.
Sara ile oynuyor. Sara.
Ya çünkü o, çünkü Abdülkerim'e burada sarı verse Abdülkerim
Sara'dan Batshuayi'ye. Şimdi Torreira.
Heh.
diğer pozisyonlarda korkarak girecek.
Bir kez daha Gabriel Sara.
E, bu sefer de oyun kalitesi düşecek. Bu yüzden güzel yani bir şey.
Sara. Yunus.
Ay bu yedi numara var ya.
Satıyor.
A Z Alkmaar'daki yedi numara.
Dünyanın en kötü futbolcusu olmaya devam eder inşallah.
<laughs> Vallahi yani bunları atsa Galatasaray üçlük dörtlük olduydu.
Sen ne bencil bir adamsın be.
<laughs> Aferin oğlum, böyle devam et.
Aferin.
Aferin aferin, bizim için iyi.
Dünyanın en kötü futbolcusu olmaya devam et.
Mertens çok güzel faul alıyor ya.
Gerçek. Dünyanın en iyi faul olan futbolcusu olabilir mi?
Vallahi olabilir.
Tilki ya bu adam.
Yalandan atmaları kendine.
Yaşlı kurt. <laughs>
Salak. <laughs> Taça attı ya şutu.
Taça attı lan.
Offside de yok he.
Vallahi.
Bu ağzım.
Ya şunlardan. Allah Allah.
Lahto'yla Van Bommel gerçekten
Dünyanın en saçma iki oyuncusu baksana.
iki çar yani.
Offside.
Dur.
İşte arkaya doğru.
Osimhen!
Gol.
Ne oldu?
Hakemine uzaklaştırdı Alkmaarlılar.
Gol o ya. Oğlum bir bak, goldür o.
Bekliyoruz. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi?
Gelmiyor mu saatine?
Hep beraber bekliyoruz. İşte izleyelim tekrar. Osimhen'in kafa vuruşu.
Geçmiş abi, geçmiş ya.
Geç gol.
Gol gol gol. Gol abi gol ya.
Ben görmedim.
Hakem golü verecek.
Verecek. Bu ne çar?
Gol oğlum, gol gol gol. Gol. Gol ver lan.
Hadi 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 gülüm hadi.
Evet, gol kararı bekliyoruz. Gol kararı bekliyoruz.
Yine zıpladı o kafaya ya.
Son, son yirmi dakika Galatasaray çok iyi oynuyor. Ya bunu ikinci yere taşırsa alır.
Peşniş'ten gol kararı bekliyoruz. Top çizgiyi geçmiş. Evet. Evet, gol bir bir.
Gol gol.
bir bir.
bir bir. Osimhen. Victor Osimhen.
Osman her, her topa vuruyor ya.
İyi bari ilk yarıya girmeden bir bir.
Çok iyi. İlk yere girmeden bir bir çok iyi. Bu salakların kaçırdığı elli tane pozisyon var. Allah'tan iyi ki kaçırmışlar. Çünkü neden? Salaklar.
Osimhen kafayı böyle
Dünyanın en beceriksiz topçuları.
İkinci yarıda inşallah böyle devam ederler.
Beşiktaş da bu arada bir bir yaptı.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi.
çıkartamadı.
Türklerin gecesi haydi.
Mertens, Osimhen.
Baksana abi bunda, bunun, abi saatine gelmiyor bu anda Trinko ya tık diye.
Ne anlamadım ki ya. bir bir. İlk yarıya girerken çok güzel oldu.
Taraftarlarımızın gol sevinci. Alkmaar.
İlk yarı bitti. Bizim bence lehimizeydi.
Bence de.
Ee, oyun da çok güzel şeyler vaat ediyor. İnşallah bunlar salaklıkları devam eder. Bam güm yukarı vururlar. Hoşumuza gider.
İkinci yarı biz de yeneriz. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, katıl videosundasınız şu anda. Çok istediğiniz özelliklerle katılı artık yeniledim. Yeni emojiler, yeni mavi tiklerle katıl sizlerle çok istediğiniz kamera arkası <laughs> görüntüleri, bizim de güldüğümüz, abimle benim videoya koymadığımız, güldüğümüz, eğlendiğimiz kesitleri görebileceksiniz. Videonun sonunda sizin isminizi okuyup size selam göndereceğiz. Ve son olarak da F iki K Store'dan kampanyalardan yararlanma şansı artık sizlerle olacak. Şimdiden bizi desteklediğiniz için çok teşekkürler.
Arkadaşlar Galatasaray A Z Alkmaar ikinci yarıdayız. Metehan hazırlanıyor sanırsam. Ee, kimin yerini alacak? Artık bir stoper çıkıp dörtlüye mi dönecek?
Nelson. Nelson'un yerine alması bilmiyorum.
Yoksa bilmiyorum ben de.
Sanchez geldi.
Ama çok beceriksiz olduklarını söylemem gerekiyor. İnşallah bu beceriksizliğe devam ederler.
Bu beceriksizlik devam eder yoksa gerçekten dördü vardı A Z Alkmaar'ın. Ee, Galatasaray yavaş yavaş pozisyonları bulmaya başladı ve golü de buldu. Bu oyunu inşallah devam ettirir ama Batshuayi ile çift forvet olmuyor.
Batshuayi gerçekten yani çok mıy mıy oynuyor ya.
Icardi'nin olması lazımmış. Arkadaşlar maçtayız. Nelson'u aldı. Ya abi yani Nelson oynamak istemiyor gibi yani, anladın mı?
Bence bence zorla çıkıyor.
Zorla çıkmış gibi, golü de onun yüzüne yedi zaten Galatasaray. Bence de ilk başta söylemiştim yani Metehan olması gerekiyordu diye. Ee, bakalım.
Bu arada e, maalesef Beşiktaş son ilk yarıya girerken gol yemiş. iki bir
Orada da orada da o maçı izleyemiyoruz ama orada da rezil bir maç var diyorlar.
olmuş.
Yani Beşiktaş. Bence Beşiktaş'ın başına Sergen Yalçın gelmeli.
<laughs>
Net. Ee, Beşiktaş onunla bence hayat bulacaktır.
Evet, bu arada o yedi numarada çıktı oyundan.
Van Bommel çıkmış.
Maalesef.
Kazma. Ama o kötü oldu. Ee, aynen Klasya da çıktı kaptan. Kendi e, o gol çizgisinde vardı yani.
Hı hı.
O da çıktı.
Koşu savunmanın ortasına Davinson Sanchez geçti.
Poku sıkıntılı bu arada.
Metehan sağ tarafına geçti.
Çok pırpır bir kanat.
İnşallah, inşallah o da evet.
Ona ekstra dikkat etmek lazım. Kazmalar, kazma olur.
Bak.
Victor Osimhen gitti, çıktı kaleci.
Çok iyi.
Osimhen denedi şansını.
Hadi be. Aa!
Aa!
Aha!
Şimdi uzaklaştırıyor
Tüh.
Vallahi kazma bunlar.
Osimhen'den. Top bizde Yunus'ta.
Yemin ediyorum kazma ya.
Yunus attı çalımı.
Vur oğlum Yunus.
Vur.
Şimdi Yunus.
Baba vur vur bir
Güzel
Yunus sağ
ya. Bu
güzel.
tarafa.
da vurmuyor. Hep bir çalım atıyor.
Mertens'e Osimhen içeride. Batshuayi içeride.
Gol! Aa, gol!
Osimhen bir kez daha müdahale etti
Ay be!
Ne oldu lan?
topa.
Faul.
Bayrak kalkıyor.
Bayrak kalktı ya.
Ya tüh be bak şu an yazsana onu be.
Ama basacaktım.
Osimhen, aa, Osimhen sakatlandı.
Yine çok iyi kesti.
Çok güzel kesti Mertens ya.
Abi şunu niye kalecinin üstüne atarsın ki yani?
Yani atman lazım Batshuayi bunu ya.
Köşeye vur da. Baksana abi, daha ne kadar çilek pozisyon gelebilir ki?
Ya düz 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 vursa aşağı gidecek ya.
Burada sakatlandı. Yapıyoruz orada baskıyı. Çıkarttılar topu.
Eyvah be, ne top çıkarttı be.
Miners. Ferret.
Aşağı atma.
Ferret.
Abi
Lahto. Lahto bıraktı. Ferret tekrar. Tehlike var kalemizde.
Güzel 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 güzel.
bak yine harcıyorlar. Ya yemin ediyorum.
Araya giriyor Metehan.
Bunlar bunlar var ya, azıcık becerikli olsa sıkıntı.
Darma duman olmuştu şu ana kadar.
Vallahi ama iyi ki böyle devam ediyorlar.
Geldi. Yine Metehan.
Keşke Mete aynı ömür
Helal olsun.
Yine Metehan bugün oyuna girdikten sonra iki Torreira.
başlasaymış.
Oğlum biz bunlarla nasıl üç yedik ya?
Torreira.
Vallahi ilk yarı Alkmaar ayağı top değmedi galiba yani.
Davinson Sanchez.
Top çevirmedi. Galatasaray çok güzel oynuyor.
on beş dakikadır biz oynuyoruz.
Davinson'dan Abdülkerim. Maikuma.
Bunlar galiba kontrataktan başka bir şey bilmiyor ha. <laughs> Ne diyor hatta?
Bence kontra atağı da çok bilmiyorlar.
Tempoyu düşürüyor bu bölümde.
İkinci yarı unuttular bunlar kontra atağı.
Miners oyuncu.
Osimhen çıldırdı ha.
Vallahi Osman yer bunu ayakta.
Tim yanına gelecek.
Sarı kartı var buna. At şunu ya. on altı yaşındaki bebe.
İkinci sarı bu. Smith ikinci sarı.
Gitti.
Ve kırmızı kart dışında Alkmaar'ın oyuna sonradan giren oyuncusu.
Hadi oğlum hadi yürü git sen kreşine git hadi. Hadi kreşe oğlum hadi kreşe hadi.
Önce Osimhen'e, şimdi Jelert'e yaptığı sert hareketten iki sarı kırmızı simit.
Hadi kreşe hadi zaman geçirme hadi be.
Bu da baksana abi bak.
Ç- çocuğun da şanssızlığı var ya. İki defa hep pozisyon hatasından gitti.
Vallahi.
Hadi oğlum hadi.
Duraklamadı. Çekti.
Penaltı! Vur lan! Gol!
Gol! Bayrak kaldırdı maçın hakemi. Yardımcı offside bayrağını kaldırdı.
Abi.
Attın Osimhen ya. Attı, kabul et ya.
Osimhen, Davinson.
Çok da güzel atmış ya golü. Çok da güzel atmış yani.
Vallahi.
Her kafa bu kadar güzel vurulmaz ya.
Topu ağlara gönderdik ama.
Bu ne ya?
Kerem Demirbay çekti şutu.
Ah.
Kaleci Zoet.
Ya hem elimizden kaçtılar.
Ya biz bunlardan nasıl Fener üç yemişiz ya.
Bir maç sonucu.
üç yemem, yemememiz lazım ya. Top oynatmadık ya.
Dönüyoruz İstanbul'a.
Arkadaşlar elimizden kaçtılar. Ma- maalesef son dakika golü de offside ile iptal edildi. Beşiktaş da maalesef yenildi. Artık Fenerbahçe maçında görüşeceğiz.
Fırsatlar var.
Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için videonun sonundaki videoyu izleyebilirsiniz. Fenerbahçe Slavia Prag maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.